Günaydın arkadaşlar. Şimdi Eslem'i kaldıracağız. Dur bakalım. Eslem. Eslem.
Ay. Ne anne ya?
Kızım ne yapıyorduk bugün? Akşam dedik ya sabah rutinini çekeceğiz diye.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi kalk bakalım. Ne yapıyoruz? İlk önce
Yüzümüzü ve dişlerimizi.
evet. Hadi bakalım.
Ay.
Arkadaşlar şimdi yüzümüzü yıkayalım Eslem ilk önce. Sonra dişimizi fırçalayalım. Hadi.
Tamam.
Şöyle. Eslem uzanamadığı için arkadaşlar altında ne var?
Sandalye. Ama böyle de uzanabiliyorum.
Ama öyle daha güzel. Çık istersen üstüne yine. Eslem'in saçlar başlar dağılmış arkadaşlar. <laughs>
Oy. Oy.
Oh! Mis gibi.
Oy.
Bugün de hava çok güzel değil mi Eslem?
Evet. Tamam.
Havlu arkanda anneciğim. Oh, ver bana. Al şimdi diş fırçanı. Dursun burada. Böyle güzelce bir dişlerimizi fırçalayacağız arkadaşlar. Bugün de hava çok güzel Eslem. Dışarıda çıkabiliriz.
Dışarıya çıkmayak bence.
Çıkmayalım mı?
Evet.
Belki arkadaşlar bugün bayramlarımızı almaya gidebiliriz. Bayramlıklarımızı aldıktan sonra size gösterebiliriz değil mi Eslem?
Evet.
Taşırdın mı? Bir şey olmaz. Bir şey olmaz anneciğim. Ver bana onu. Hadi bakalım. Güzelce yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı böyle. Evet.
Hop. <laughs>
Ve yatağımı toplayacağım arkadaşlar.
Evet, yatağını temizleyip topluyor Eslem arkadaşlar. Böyle. Aferin kızıma. Eslem her sabah böyle yatağını temizliyor arkadaşlar.
Siz de temizliyor musunuz? Yorumlara yazın.
Evet.
Ben hep anneme yardım ediyorum.
Eslem annesine yardımcı oluyor. Yatağını topluyor.
Koltukların rulo ile şeylerini da ben alıyorum.
Evet. Bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Aferin kızıma.
Yok bitti. Hadi şunu da kaldır.
Örtüsünü hadi topla kızım. Ayıcığımızı kaldırmak zor oluyor. Ayıcığı kaldırıp altına battaniyesini seriyoruz değil mi Eslem?
Evet.
Hadi bakalım.
Ayıcığı kaldır.
Kalk bakalım ayıcık. Okus. Pokus. Hop. Arkadaşlar yatağımızı topladık. Şimdi ne yapıyoruz Eslem?
Saçlarımızı.
Saçlarımızı tarıyoruz tabii ki de.
Ben yapacağım.
Hadi bakalım. Spreyimizi sıkıyoruz. Sonra misler gibi kokuyoruz değil mi Eslem? Sıkayım mı ben? Ver.
Ben sıkacağım.
Ama öyle göremezsin ki anneciğim sen. Şöyle Eslem'in saçlarına bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar uzamış. Hop böyle sıkıyoruz. Öteki tarafını da dön Eslem. Şu tarafına, şu tarafına. Böyle. Çok çabuk taranıyor arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım. Oh.
Bakın hemen tarandı.
Evet.
Evet, çabuk açtı.
Aferin kızım. Kahvaltımızı yapıp sonra ne yapıyoruz Eslem? Bayramlıklarımızı almaya gidiyoruz değil mi?
Evet.
Evet, bayramlıklarımızı gösterelim mi sonrasında arkadaşlara?
Evet.
Tamam. Oh. Arkanı tarayabilecek misin? Şöyle arka saçlarını da tara.
Tarıyorum.
Hop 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 hop. Ben yardımcı olayım mı? Öyle olmaz. Şöyle. Şu şekilde Eslem.
Aklımda taramıyor.
Arkasını göremediği için ben tarıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne çabuk taranıyor.
Hatta hiç acıtmıyor arkadaşlar.
Evet. Reklamını da yapmayalım bu arada spreyin arkadaşlar.
Niye?
Biz memnunuz ama. Değil mi?
Evet.
<laughs> Ayıcığımızı da tarayalım mı Eslem saçını? Bize bakıyor. Bakar mısın? Dur bunu da tarayalım.
Ben tarayayım.
Oh.
Ben tarayayım.
Al tara bakalım. Oh, mis gibi oldu.
Anne bunun adı neydi?
Neydi? Ponçik.
Evet. Ponçik. Ne yapıyorsun bakalım sen burada?
Ponçik Eslem'le uyuyor arkadaşlar.
Evet.
Beraber yatıyorlar.
Evet. Çünkü ben benim Ponçik'imi çok seviyorum.
Ponçik'le uyanıyor, uyanıyoruz biz sabahları.
Evet.
Eslem kendi saçından çok Ponçik'in saçını tarıyor.
Evet.
Yeterli mi Eslem bu kadar? Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Hayır.
Kahvaltımızı yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar bakar mısınız?
Hop. Gidelim mi?
Giden gitmeyelim mi?
<laughs>
Arkadaşlar bakar mısınız? Saç gibi oldu.
Evet.
Şuraya sakal da yapayım.
Hop. Evet. Hadi saçımızı toplayalım. Ne yapalım? Kahvaltımızı yapalım.
Evet, ben saçımı toplayabiliyorum arkadaşlar. Size göstereyim mi?
Topla bakalım. Eslem artık kendi saçını toplayabiliyor arkadaşlar.
Bu var ya, elinize taktınız ya bunu.
Evet.
Saçlarınızı böyle topladınız ya. Böyle topladınız ya. Buradan böyle.
Bak bakar mısınız şuna? <laughs>
Ay olmadı. Başla.
Baştan yap hadi bakalım.
Şöyle yapıyorsunuz.
Eslem sabah normalde kalkıyor arkadaşlar. Ben rujumu süreceğim diyor. Ben de diyorum ki kahvaltı yapmadan rujun sürülmez.
Evet.
Ruj da parlak arkadaşlar. Gloss.
Evet.
Renksiz, renksiz ruj olduğu için izin veriyorum.
Arkadaşlar karnım gurultadı.
<laughs> Eslem'in Eslem'in karnı çok acıkmış arkadaşlar. Karnının gurultusu buraya kadar geliyor. Duydunuz mu siz de?
Hadi bakalım.
Baba.
Wow, Eslem topladı saçını arkadaşlar. Şimdi biz kahvaltımızı yapıp. Evet arkadaşlar, şimdi de Eslem kahvaltısını yapıyor. Eslem. <laughs> Eslem kahvaltısını yaptıktan sonra arkadaşlar sonrasında da alışverişimize gideceğiz. Değil mi Eslem? Hop.
Arkadaşlar bayraklarımızın böyle size göstereyim mi?
Arkadaşlar bayramlıklarımızı aldık biz.
Evet.
Orası Eslem, nereye gittik biz?
Minoport ama arkadaşlar orası çok kalabalıktı. O yüzden videoyu çekemedik.
Evet, Viewport acayip kalabalıktı arkadaşlar. O yüzden videomuzun devamını orada çekemedik. Evde çekelim dedik değil mi Eslem?
Evet arkadaşlar.
Bayramlıklarımızı gösterelim şimdilik.
Toz olmuş hep.
Ay, toz olmuş. <laughs> Çantanı tak bakalım Eslem, nasıl göster görünüyor?
Şöyle değil mi?
Ters taktın Eslem. <laughs> Evet.
Daha da geldi.
Evet.
Böyle.
Bu şekilde arkadaşlar çantamız. Evet. Pantolonunu göster Eslem.
Ay saçım çıkıyor.
Ay. İkra karıştıracak kulaklığını. Neyse, İkra kulaklığını elleyebilir Eslem.
Bak böyle.
Evet. Pantolonumuz da böyle arkadaşlar. Arkasını da göster. Çok tatlı Eslem. Ben çok beğendim pantolonunu. Çok güzel beğendin sen de. Üstünü de göster Eslem.
Tamam. Bakın. Üstünde böyle.
Üstümüz de bu şekilde arkadaşlar.
Her,
Beğendiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar.
her şey aynı takım ama bir de kulaklığım farklı.
Evet. Kulaklığını da göster. Ekranı elinden fazla çekme. Getir şöyle.
Ben
Bu şekilde kulaklığımız da arkadaşlar.
böyle arkadaşlar bir de bunun çıktısı var böyle.
Evet.
Bunun telefonun şarjı var. Takıyorsunuz böyle.
Tak kulağına.
Böyle.
Tamam, İkra'yı versin anneciğim. <laughs> Ne diyeceksin arkadaşlara?
Üstümüzü giyelim önce.
Bence üstünü bayramda giyersin Eslem.
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Hoşçakalın.
Evet, sizleri çok öpüyoruz arkadaşlar. Bayram günü umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.